Çocuklar ve aileyi düşündüğümde şunu merak ediyorum. Onu düşünüyorum bu aralar kendi içimde. Bizim çocuklardan beklentimiz ne? Ya da hani bilinçli bir şekilde çocuk sahibi oluyorsak örneğin nasıl bir beklentimiz var hayattan, çocuktan, kendimizden?
Hı. Hı.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Beklenti belki biraz daha anne karnında başlayan ya da anne karnında değil de anne ve babanın zihnine düştüğü andan itibaren başlıyor.
Hı hı.
Hep şunu söylüyoruz ya, bir çocuk ne zaman doğar? Anne ve babanın zihninde doğar. Şimdi en temel yapı bu. O zaman anne ve babanın zihninde doğmaya başlıyorsa ne diyor anne baba? İşte bir kızım olursa ona pembiş pembiş kıyafetler alırım. Oğlum olursa ona böyle arabalar alırım. Ya da şöyle gezeriz, böyle gezeriz.
Adını şu, şöyle koyarım.
Adını bunu koyarım. Şöyle bir mesleği olur. Aslında daha çocuk bile doğmadı. Ortada yok. Ama anne baba zihninde çocuğunu yaratıyor.
Yetiştirdi, büyüttü, iş güç sahibi yaptı.
Aynen. E, tabiri caizse her türlü şeyine karar veriyor. iki yaşında ya da bir buçuk yaşındayken diyor ki benim, benim oğlum diyor doktor olacak. Benim kızım diyor öğretmen olacak diyor. Peki kendi çocuğun kimliği nerede? Nerede bu beklenti? Çocuğun beklentisi nerede? Ya da hiçbiri olmayacak belki çocuk.
Bu kimin ihtiyacı?
Bu neyin ihtiyacı?
Neyin ihtiyacı?
Muhtemelen burada şu geliyor devreye. Anne babanın kendi çocukluklarında kendi anne babalarıyla kurmuş olduğu ya da kuramadığı ilişkinin tamiri gibi. Yani işte proje çocuktan tut, ihtiyaçlarının görülmediği süreçlerden çık ya da neyin ne kadar çok fazla veriyorsundan da devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle eee, doğru söylüyorsun o noktada. Eee, çocukla ilgili beklenti aslında kişinin kendine götürüyor. Eee, ben çocuktan ne bekliyorum?
Hı hı.
Annem babam benden ne bekledi çocukluğumdan bu yana? Ben nasıl bir çocuk oldum? Onların istedikleri gibi bir çocuk olabildim mi?
Hı hı.
Onlara layık bir evlat olabildim mi? Aslında evet.
Hı hı.
Eee, mesela bu söz çok kıymetli bence bununla ilgili.
Çok duyuluyor ama bu söz değil mi?
Çünkü çok duyuluyor. Evet, ben çok duyuyorum. Ben anneme babama layık bir evlat mı oldum? Acaba onları kırdım mı? E, saygısızlık yaptım mı? Onların gö- aslında bu temelde onların gözünde nasıl görünüyorum ben? Nasıl bir evladım? Seviliyor muyum? Değerli miyim?
Hı hı.
Yani biraz değerli olma duygusuna da götürüyor sanki beni. E, bu da tabii ki tamamen anne babanın çocuğa karşı, yani anne babadan kastımız tabii ki her zaman söylüyoruz. Çocuğa bakım veren kişiler, kimse bunlar.
Hı hı.
E, onlar e, gözünde çocuk nasıl? Ne bekliyorlar? E, çocuktan beklenti aslında o kadar kaptırıyor ki bazen anne babalar, aileler hani ya da yapıyoruz bunu bazen belki biz de yapıyoruz.
Hı.
Orada e, sanki sadece odaklandığımız kişi o çocukmuş gibi zannediyoruz ama kendi içimizdeki çocuktan kendimizden beklentimiz aslında bir taraftan.
Yani kendi çocukluğumuzda yapamadığımız, hissedemez, hissedemediğimiz duyguyu kendi çocuklarımızın üzerinden tamir etmeye çalışıyoruz.
Ona götürüyor beni. Evet.
Eğer e, ben okuyamamışsam, ben e, Aile ortamım, maddi imkanım okumaya elverişli değilse, gerçekten çok gerçekçi duygular bunlar, gerçekçi yaşantılar bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer ben diyorum ki çocuğum olduğu zaman ya benim şu an halim vaktim iyi ama en azından ben okuyamadım çocuğum okusun. Bütün imkanları seferber ediyoruz. Çok kıymetli bir şey, çok değerli bir şey. Ama bu çocuğun ihtiyaçlarına kulak verebiliyor muyuz? Ya hocam ben hep hekim olmak istemişimdir, işte doktor olmak istemişimdir ya da mühendis olmak istemişimdir. Bunu olamadım, yapamadım ama evladım mühendis olsun, doktor olsun, işte öğretmen olsun.
Çok istiyorum.
Onun için çok istiyorum.
En büyük hayalim.
En büyük hayalim. Çok, çok güzel bir hayal.
Hı hı.
Ama sen sadece doktor olabilirsin, sen sadece mühendis olabilirsin zorlamalarından tutuyoruz. Çünkü çocuk şunu hissediyor. Yani anne baba bunu çok mütemadiyen tekrar ediyor. Diyor ki işte doktor olmak iyidir. İşte bak doktorların statüsü, işte mühendis olmak iyidir, öğretmen olmak iyidir.
Hı hı.
Her neyse meslekler burada isim değil. Yeter ki anne babanın beklentisi burada. Ama çocuk bunu olmak istemiyor. Eğer ben diyor annemin ve babamın istediği çocuk olursam değerli bir çocuk olurum. Sevilen bir çocuk olurum.
Sevilir.
İlgilenen bir çocuk olurum. Bu süreçte kendisinden bu sefer hep ötekine vermeye başlıyor.
Görülebilmek için sırf değil mi?
Evet.
O sevgiyi alabilmek için.
Burada da ne devreye giriyor? Fedakarlık şeması. Çocuğun. Yani ben fedakar olursam, annem babamın istediği çocuk olursam onların gözünde değerli olurum ve sevilirim.
Aksi takdirde ben yokum.
Ben yokum. Kimliğim yok. Bu sefer dönüyoruz.
Kimliğim yok.
E, ilerleyen süreçlerde bu kişi, bu, yet- bu çocuk büyüyor, yetişkin oluyor, evleniyor, barklanıyor. Anne babasını kaybediyor. Bu sefer şu soruyu soruyor. Ben bu mesleğimde mutlu muyum? Ben hayatımda mutlu muyum? İsteklerim yerine getirildi mi? Yetişkinliğe geldiğimiz zaman şöyle kaygıyla karşımıza geliyor, depresif duygu durumuyla karşımıza geliyor, çift ilişkileri problemiyle karşımıza geliyor. Yani aslında bir insanın, bir bireyin en temelindeki yapı anne babasıyla kurmuş olduğu ilişki, beklentilerin ne, bunu hep belki mütemadiyen tekrar ediyoruz ya hocam ne kadar çok anne baba ilişkilerini ve çocukluk ilişkilerini e, mühürlüyorsunuz diyorlar ama evet belki de e, bir farkındalık, çocukla kurulan bir duygusal temasın çocuktaki yaratmış olduğu duygulardan bahsediyoruz.
Ama her şey oraya çıkıyor.
Ne kadar çok beklentim varsa çocuktan, çocuk o kadar çok kaygıya girer. Kaygı hisseder. Melimalıların ne kadar çok fazlaysa anne baba olarak çocuk o kadar çok kendisini proje olarak hissetmeye başlar. Ötekinin gözünden değerli olmaya başlar diye düşünüyorum.
Bazen duygusunun da yok olduğunu görüyor çocuk.
Evet.
Yani çünkü kendini hissediyor, kendine hiçbir zaman odaklanmamış. Hep anneye babaya göre yaşamış. Onların gözünden hayatı hep görmeye, yaşamaya devam etmiş.
Hı hı. Hı hı.
E, bu kişi kimlik e, bunalımıyla ya da işte kimliğini aramayla ilgili de çok yoğun sıkıntı yaşıyor. Özellikle ergenlik döneminde olabilir, e, yetişkinlik döneminde, çocukluk döneminde dahi bazen e, bir bakıyorsun hani çocuk yaşıyor, sanki seçimleri varmış, bir şeyleri o başarmış.
Evet. Hı hı.
Çok başarılı çocuklarda. Mesela çocuklarla ben çalışıyorum ya, onu düşünüyorum. E, sınıfta sınıf birincisi hep e, böyle parmakla gösterilen çocuk ama çocuğun duygusal durumuna baktığında aslında çok künt, E, çok sosyalliğine bakıyorsun, evet asosyal, tedirgin, evet çok içe kapanık olabiliyor.
Ya da sosyalliğine bakıyorsun. Sosyallik yok. Ama çok başarılı.
Ya da bu tarz çocuklarda başarısızlığa da, dair çok yoğun kaygı, endişe yaşanabiliyor, tahammülü yok.
Tahammül yok.
Oyunlarına baktığında ya da çocukla işte bireysel e, görüşmelerine baktığında, indiğinde şu çıkabiliyor örneğin orada. Otoriteye karşı boyun eğme, otoriteyle bir sıkıntı çıkabiliyor.
Evet.
Ee, şu bir danışan çocuktan şunu duydum mesela. Başaramaz, başarıyla ilgili çok yoğun bir kaygısı, endişesi var.
Hı.
Her şeyi mükemmel yapmaya çalışan bir çocuk ve ders okula gitmeden önce gece uykuları kaçabiliyor, çok yoğun kaygılar, endişeler yaşayabiliyor. Ee, nedir burada başarısızlıkla ilgili seni tedirgin eden nedir yaşadığın duygu diye sorduğumda ya bana kızarlarsa.
Hı hı.
Kim kızacak? Babam dedi direkt. Örneğin. Bu bazen anne oluyor, bazen işte öğretmen olabiliyor, bir başkası olabiliyor.
Şimdi hı. Bir başkası oluyor.
Çünkü bu çocuk başarısız olmayı hiç deneyimlememiş aslında. Buna şans da verilmemiş ya da buna cesaret edememiş.
Hı hı.
Hep başarılı olduğu zaman toplumda, ailede, işte anne babanın gözünde var olmuş. Onların istediği gibi bir çocuk olursa, sorun çıkarmayan, yaramazlık yapmayan tırnak içerisinde bu çocuk olursa o o zaman hayatta var, o zaman ilgi görüyor, aferin onayı alıyor.
Hı hı.
Olmazsa o yok.
O zaman buradan e, şunu bağlayabiliriz belki de.
Hı hı.
Şu çok önemli. Anne ve baba ya da anne ve babanın yanındaki kişiler, çocuğa bakım veren kişiler çocuğun duygusunu hissederse, çocuğun varlığını olduğu gibi kabul ederse, beklenti, tabii koşulsuz kabul dediğimiz beklentilerini de çocukla beraber konuşarak, değerlendirerek, belki bu beklenti senin çocuk tarafından karşılanmayacak.
Koşulsuz kabul dediğimiz. Hı hı.
Senin kendi içinde yaşamış olduğun yetersizlik duygunla da, ebeveyn olarak da yetersizlik duygunla e, kabullenebileceğin bir süreçte daha sağlıklı bir ilişki kurulabilir. Çocuğun varlığını bütün olarak duygusunu, davranışını, bedensel hareketlerini, bedenini, mesela ne dersin ya, çok kilo, çok yemek yiyorsun ha, tombiş tombiş oldun der. Çocuğa benlik algısını öyle bir mühür koymuş olursun ki sen farkına varmazsın ama çocuğun içinde o mühür devam eder.
Aynen.
Yani zayıfladığım zaman annemin babamın gözüne değerli olurum ya da çok kilolu olursam ya da çok kilo olursam sevilirim.
Beğenilirim.
Aa tombiş tombiş diye severler. Ya seviliyorum. Zayıf olduğun zaman sevilmezsin. Bu da var.
Zayıflama, zayıflama gibi bir ihtiyaç
Bu da var. O yüzden çocuğun kimliğini, bireyin varlığını tam olarak kabul edebilirsek, ayrı bir varlık olduğunu gerçekten deneyimlersek, çocuklar bizim uzantımız değil.
değil.
Çünkü biz uzantımız olarak davranıyoruz bazen ama ayrı bir birey olduğunu kabul ettiğimiz andan itibaren tırnak içerisinde iyileşme dediğimiz süreç başlar diye düşünüyorum.
Başlar. Evet, terapi sürecinde de bunu aslında biz e, yapıyoruz. E, mutlak, muhtemelen sen de yapıyorsun. Ben de e, çocukla çalıştığım için özellikle e, aile geldiğinde benim kafamda belirlediğim temel bir varsayım var o terapötik sürece dair, çocuğa dair.
Tabii.
Bu her çocuk için geçerli olan şeyler. E, bunun dışında Şimdi aile bir sorunla geliyor. Bir sorun alanı, bir beklentiye geliyor. İlk sorduğum sorulardan biri benden beklediğiniz şey nedir?
Hı hı.
Terapiden beklediğiniz nedir? Buraya gel- sizi getiren nedir?
Sihir bekleniyor genelde.
E, genelde e, atıyorum çocukta alt ıslatma problemi var diyelim ki.
Evet. Hı hı.
Çocuk, aile altını ıslatıyor. Hani çocuk gelmiş altı yedi yaşında ama hala geceleri altını ıslatıyor. Mütemadiyen. Ya burada benim odaklandığım şey çocuğun altını ıslatması olmuyor. Bu çocuk ne yaşıyor ki altını ıslatıyor?
Ne hissediyor, ne yaşıyor?
Ne hissediyor? Ne ihtiyacı var?
Hı hı.
Evet, aileden bilgiyi alıyorum. Ailenin geliş sebebi benim için çok önemli, çok kıymetli ama benim e, temel hedefim olmuyor. Ben kendimce aldığım bilgiye göre bir varsayım oluşturuyorum. Neticede çocuk oyuna geldiğinde ya da işte seansa geldiğinde orada çocuğun bana getirdikleri çok önemli.
Hı hı.
İşte o zaman patır patır çıkıyor aslında. Ee, çocuk ne ihtiyacı var, ne hissediyor ve genellikle o kimliği yok sayılmış, varlığı yok sayılmış çocuklarda da ailenin geliş sebebiyle, yani ailenin ihtiyacıyla çocuğun ihtiyacı arasında çok belirgin bir fark çıkıyor.
Hı hı.
Ben kendi adıma bunu gözlemliyorum ve deneyimliyorum.
Hı. Evet.
Sen yetişkinlerle çalışıyorsun.
Tabii en temelde bu çıkıyor çünkü beklenti, yetişkin geldiği zaman kendi çocukluğunda beklentileri olan bir ebeveynlerle hep karşılaştı.
Hı hı.
İşte böyle olmalısın, şöyle olmalısın, işte e, evlendiğin zaman iyi bir eş olmalısın, evlendiğin zaman iyi bir koca olmalısın gibi hep bunlar böyle duydukları zaman bu sefer bir performans anksiyetesine ve kaygıya ba- giriş, girişmeye başlıyor.
Hı hı.
E, seansa geldiği zaman da kaygı, depresif duygu durumu, boşluk duygusu, hiçlik duygusu, bölme savunma mekanizmasının çok fazla olması. Ne demek bu bölme? Bir gün gerçekten çok iyi, bir gün gerçekten çok kötü bir yaşam tarzı. Bunları yaşamaya başlıyoruz. Ee, belki de şöyle toparlayabiliriz. Çocuk, çocuğun içindeki değerliliğini, varlığını gerçekten kabul ettiğimiz noktaya hep bunu vurguluyoruz. Bunu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Son olarak eklemek istediğim bir şey varsa kapatalım yavaş yavaş.
Kapatalım, evet. Ee, burada bitirebiliriz. Dediğim gibi yani bunların hepsi içinde kendi içinde değerlilik ya da değersizlik duygusuna götürüyor bize.
Hı hı.
Ee, benim başka söyleyeceğim bir şey yok. Genel olarak
Tamam. Peki.
aklıma gelenleri paylaştım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.